Herkese merhabalar. Hasretin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün patates mücveri yapacağım. Gerçekten çocuklar çok sevecek. Buna emin olabilirsiniz. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Şöyle iki büyük boy patates, kızartmak için bir e, çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı un, iki yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da karabiber. Malzemelerim bu kadar. Şimdi yapımına başlıyorum. Öncelikle patateslerimi soyacağım. Evet, patateslerimi soydum. Şimdi yıkayacağım. Şöyle güzelce yıkadım. Şimdi bunları rendeleyeceğim. Patateslerimi rendeledim. Şimdi malzemelerini patatesin üzerine ekleyeceğim. iki kaşık unum vardı. Koydum. Şöyle iki yumurta da kırıyorum üstüne. Baharatlarını da ekliyorum. Siz baharatlarını arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şöyle malzemelerini ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Arkadaşlar, elinizden geldiğince çabuk pişirmeye çalışın. Kızartın yani. Yoksa bekledikçe sulanıyor. Şöyle şimdi daha önceden ocağımın altını açmıştım zaten. Ocağım ısınmış. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ da ekliyorum. Şöyle sıvı yağ kızardıktan sonra patateslerimi yağın içine koyacağım. Yağ kızardı. Şimdi yapımına başlıyorum.
Şöyle kaşığın altıyla şöyle bastırarak düzeltiyorum. Şöyle. Şimdi kızarmasını bekleyeceğim. Patates mücveri kızardı. Şöyle bir servis tabağı aldım. O fazla yağını alsın diye tabağın altına bir peçete koyuyorum. Yağda kızarttığım için çok yağlı olur. Şöyle güzelce yağ süzülsün diye şöyle bekliyorum biraz. Evet, bunları da aynı şekilde kızartıyorum. Şöyle arkadaşlar sulan, sulanacak dedim. Şöyle sulandı. Çok bekletmeme rağmen hemen sulanıyor. Evet. Patates mücverim oldu. Bunlar da güzelce kızardı. Şimdi servis tabağına alıyorum. Şöyle ocağın altını da kapatıyorum. Patates mücverim kızardı. Servis için de hazırladım. Şöyle sizlere de göstermek istedim. Şöyle kahvaltılarda çocukların sevebileceği bir lezzet. Evde denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.